Birbirleri için nelerden vazgeçebiliyor değil mi?
Sen bizim ailemizin birliğini, bu çatının altındakilerin dirliğini koruyacaksın.
Zerrin, ne oluyor ya?
Boşandım.
Biz bir adım atmaya karar verdik.
Biz burayı satın aldık.
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Öztekin. Yalı Çapkını yeni bölümün fragmanını gördüğünüz gibi paylaştı. Evet, Yalı Çapkını fragmanı dehşet ve her zamanki gibi en çok izlenen dizilerin arasında arkadaşlar. Fragmanı bile kaç milyon izleniyor artık, bölümüne bölümünden bahsetmeye gerek yok açıkçası. Çok izlenen bir dizi, başarıyı elde tutan bir dizi ve ön planda olan bir dizi arkadaşlar. Herkesin izlediği gibi zaten biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Pek içinde e, aksiyon yok ama işte öyle idare ediyor. Arkadaşlar sizden ricamdır, yorum yapmanızı bekliyorum. Kanalımıza abone de olmayı unutmayın. Hoşça kalın.